Bugün sizlere Minecraft Crack nasıl yüklenir onu öğreteceğim. İlk önce Google amcaya giriyoruz. Ben burada girdim. Sonra ise girdiğimiz siteden aşağıya iniyoruz. Launcher vardı. Aynen. Pardon. Buraya launcher değil. Minecraft Launcher vardır. Launcher şey. Şurada şey falan var ya. Buradan Minecraft Launcher'ından Windows, bilgisayarınız Windows ise Windows tarafından, Mac ise Mac tarafından, Linux ise Linux tarafından tıklarsınız. Benimki Windows. Şunu da sileyim bir. Şuraya atsak. Bilemedim şimdi. Evet. Müziklerin orada dursun. Bir karışıklık yapmasın. Şu dursun orada, şu da dursun, şu da dursun. Tamamdır. <clears throat> Şimdi bu Outfly sitesini vermeyeceğim direkt. Ben size bu linki vereceğim. Buradan reklamı geç diyoruz. Evet. Zaten buraya gelmiş. Windows ise buraya geçtik. Outfly sitesi gelir. Çok garip şeyler olmuş burada. <laughs> Buradan Cracked Minecraft inmiştir. Bunu nasıl üstüne atacağız? Bir saniye. Bunu buraya atarız. Atmasak olur. <clears throat> Bunu buraya atarız. Olur. Bu siteyle ilgili bir şey pek fazla gerekli değil. Sonra buna gireriz. Sonsuzca olur. Bir saniye. Açılır mı? Açılıyor mu? Ona bakalım. Ha, şurada zaten varmış. Sil. Burada var. Bak, diyoruz. Okey. Sonra buraya geliyor. Buradan çıkıyoruz. Yani çıkmıyoruz. Siz oynayacaksınız, oynarsınız da tabi. Ben şimdilik video gösterecektim. Sonra şimdi ise şurayı bir silelim. Şimdi ise Minecraft Premium indireceğiz. Bunu yapmamız için, neyse biraz saçma oldu. Şurayı böyle yazmak. Yapmamız için Minecraft.net sitesine gidiyoruz. Sonra Ha, bu direkt bundan çıkacağız. Buraya Minecraft.net. Buradan Download it here yazıyor. Şuradan da indirebilirsiniz. Buradan da fark etmiyor. Ama Minecraft.exe olacak. Buna tıklıyoruz. Kapatmaya gerek yok. 4 kere indirmişim toplam. Bunu klasörde göstereceğim ben. Bunu alıyoruz. Şunu bir tane sil. Hangisiydi? Buydu galiba. Bunu alıyoruz. Buraya atıyoruz. Şimdi page yapacak. O yüzden ben hiç uğraşmayacağım. Sorunsuzca çalışır. Bugünlük bu kadardı. Minecraft nasıl yüklenir onu gösterdim. Minecraft Crack ve Premium. Yardımcı olduysam ne mutlu bana diyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu site bu. Ben bunları şey yapacağım. <clears throat> Açıklama da vereceğim. Ya da Minecraft.net yazıyorum. Bu da açıklamada var. Ben bunları hepsini vereceğim. Evet. De şurayı veririm. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Minecraft Crack nasıl yüklenir onu öğrettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.